Trakya Üniversitesi Balkan Araştırma Enstitüsü'nün hazırladığı Balkan raporunda bu hafta. Arnavutluk Cumhurbaşkanı Vatikan'dan Kosova'yı tanımasını istedi. Arnavutluğun başkenti Tiran'a gelen Vatikan Devletlerle İlişkiler Sekreteri Monsenyör Paul Richard Gallagher, Arnavutluk Cumhurbaşkanı Bajram Begaj ile bir araya geldi. Görüşmede Cumhurbaşkanı Begaj, Kosova Devleti'nin Vatikan Devleti tarafından tanınması talebini, bunun Avrupa'nın en yeni devleti için büyük bir destek görevi göreceğini ifade ederek yineledi. Szijjártó, Bosna Hersek'in istikrarı bizim için büyük önem taşıyor. Macaristan Dışişleri Bakanı Peter Szijjártó, Bosna Hersek Dışişleri Bakanı Elmedin Konaković ile Saraybosna'da bir görüşme gerçekleştirdi. Szijjártó, Macaristan AB'nin genişleme sürecini hızlandırmak istiyor. Ama AB'de genişlemeyi yalnızca sözde destekleyen bazı üye ülkeler var. Ama sıra karar almaya geldiğinde çekimser kalıyorlar. Bosna Hersek'in istikrarı bizim için büyük önem taşıyor ve Brüksel'in gelecekte genişleme yönünde belirli adımlar atmasını bekliyoruz dedi. Bosna Hersek 6 yıllık engellemenin ardından Europol ile işbirliğine gidiyor. Yıllar süren engellemenin ardından Bosna Hersek nihayet Avrupa Polis Ofisi ile işbirliği yapacak. Bu işbirliğini sağlayacak olan protokol, Saraybosna'da Bosna Hersek Güvenlik Bakanı Nenad Nesic ve Avrupa Birliği Delegasyonu Başkanı Johann Zattler tarafından imzalandı. 2025 Bulgaristan'ın Avro bölgesine giriş yılı olarak hedeflendi. Bulgaristan, Avrupa bölgesine girmeye hazır mı başlığını taşıyan forumda Bulgaristan'ın 1 Ocak 2025'te Avro bölgesine gireceğini umduğunu ifade eden Avrupa Kaynakları Yönetiminden sorumlu Başkan Yardımcısı Atanas Pekanov, Bulgar ekonomisinin Avro bölgesinin ekonomisiyle birlikte hareket ettiğini, bu durumunda en yakın zamanda bu ortak alana katılmaya hazır olduklarını gösterdiğini vurguladı. Ekim ayından sonra Bulgaristan ve Romanya'nın Schengen'e katılması için hiçbir engel kalmayacak. Dışişleri Bakanı Nikolay Milkov, Sandanski şehrinde genç diplomatlara yönelik düzenlenen seminerde Ekim ayından sonra Bulgaristan ve Romanya'nın Schengen'e girmesinde herhangi bir engel kalmayacağını söyledi. Bakan ayrıca Avrupa Komisyonu'nun Bulgaristan'ın Schengen alanına hazır olup olmadığına ilişkin raporunun Haziran veya Temmuz aylarında çıkmasını beklediğini ifade etti.
Avrupa Birliği, Bulgaristan'a yönelik göçmen baskısının durdurulmasını finanse edecek. Avrupa Komisyonu yasa dışı göçmen girişini durdurmak ve sınır güvenliğini iyileştirmek için Bulgaristan ile pilot proje başlattığını duyurdu. Proje kapsamında Bulgaristan ve Türkiye sınırı boyunca gözetimin arttırılması da planlanıyor. Hırvatistan'da doktorlar protesto yürüyüşü düzenledi. Ülkenin dört bir yanından gelen yaklaşık 1500 doktor, kötü çalışma koşullarından dolayı Hırvatistan'ın başkenti Zagreb'te San Marco Meydanı'nda toplanarak protesto yürüyüşü başlattı. Kosova Demokratik Türk Partisi Genel Başkanı Türkçe eğitimin 72. yılı münasebetiyle bir mesaj yayınladı. Kosova Demokratik Türk Partisi Genel Başkanı Fikrim Damka, bugünden baktığımızda 70 yılı aşan bu önemli mücadelede Türkçe eğitimin bu topraklarda yaşadığı tüm zorluklara rağmen varlığını sürdürmeye devam ettiğini görüyoruz. Bugün ana sınıflardan başlayarak yüksek öğrenime kadar varan her aşamada sınıflarımız, öğrencilerimiz ve öğretmenlerimiz mevcuttur dedi. Kosova Başbakanı Kurti ile Sırbistan Başbakanı Vučić, Ohri'de bir araya geldiler. AB Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, toplantının sonunda tarafların AB planını nasıl uygulayacağını ve anlaşmanın tüm maddelerini uygulaması konusunda anlaştıklarını bildirdi. Borrell, tarafların anlaşmaya imza atmamalarına rağmen anlaşmanın sözlü olarak kabul edilmiş sayılacağını ifade etti. Kuzey Makedonya'nın başkenti Üsküp'te İstikrar ve Ortaklık Konseyi düzenlendi. Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi ve Avrupa Komisyonu Başkan Yardımcısı Josep Borrell, 17 Mart'ta Üsküp'te yaptığı açıklamada Kuzey Makedonya'nın ve vatandaşlarının geleceğinin Avrupa Birliği'nde olduğunu ve birlikte zorlukların üstesinden gelmek için güçlü olmamız gerektiğini söyledi. İstikrar ve Ortaklık Konseyi'nin toplantılarının şimdiye kadar Lüksemburg'da yapıldığını söyleyen Borrell, bugün ilk kez Üsküp'te İstikrar ve Ortaklık Konseyi'ni düzenledik. Çünkü sizin de dediğiniz gibi Kuzey Makedonya'nın kaydettiği ilerlemeyi ne kadar takdir ettiğimizi göstermek istedik. Bu, Avrupa Birliği'nin size yaklaştığının açık bir işareti ve size Batı Balkanların gelecekte jeopolitik boyutunuzun önemli bir parçası olduğunu ve olmaya devam edeceğini gösteriyor değerlendirmesinde bulundu.
Geer, yargı reformları ilerlemesi gereken bir süreç. Daha fazla ilerleme için önemli adımların atılması gerekiyor. Avrupa Büyükelçisi David Geer, 22 Mart'ta Avrupa Birliği'nden Avrupa Yatırım Bankası ile Üsküp'te atık su arıtma tesisi için hibe anlaşmasını imzaladıktan sonra yaptığı açıklamada, hukukun üstünlüğünü sağlayacak yargı reformlarının devam eden ve ilerlemesi gereken bir süreç olduğunu, daha fazla ilerleme için önemli adımlar atılması gerektiğini söyledi. Bu süreçte mali ve teknik yardım sağlamaya devam edeceklerini vurgulayan Geer, kamuoyunun güvenini kazanacak, bağımsız, profesyonel ve objektif bir yargının olması sağlanmalıdır şeklinde açıklamalarda bulundu. Kosova ve Sırbistan imzaladıkları anlaşmanın ardından uygulama konusunu tartışıyor. Uluslararası arabulucular Kosova ve Sırbistan liderlerini hafta sonu üzerinde anlaşmaya vardıkları taahhütleri uygulamaya çağırıyor. Ancak Priştine ve Belgrad'daki yetkililer normalleşme planını farklı yorumluyor gibi görünüyor. Kosova Başbakanı Albin Kurti, Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić'in normalleşme planı ve uygulanması üzerinde sözlü olarak anlaşmaya varıldığında verdiği taahhütlerden kaçınmaya çalıştığından şikayet etti. Kurti, Sırbistan, Kosova'nın Birleşmiş Milletler'e dahil uluslararası örgütlere üyeliğine karşı konuşamaz. Kosova'yı asla tanımayacağını söyleyemez. Çünkü anlaşmanın temeli aslında tanımadır dedi. Ancak Vučić 19 Mart'ta anlaşmadan sonra yaptığı açıklamada Kosova'nın Birleşmiş Milletler üyeliği veya herhangi bir fiili veya hukuken tanınmasıyla ilgili hiçbir şeyi uygulayamayacaklarını söylemişti. Pire'deki Türk şehitliğinde 18 Mart şehitleri anıldı. 18 Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Deniz Zaferi'nin 108. yıl dönümü kapsamında Pire'deki Türk şehitliğinde düzenlenen anma töreninde konuşan Türkiye Cumhuriyeti Atina Büyükelçisi Çağatay Erciyes, Çanakkale zaferlerinin Türk ulusunun bağımsızlık ve hürriyet uğruna yokluklara ve imkansızlıklara rağmen her engeli aşabileceğinin destansı bir kanıtı olduğunu söyledi. Konuşmanın ardından 1859 yılında Müslüman mezarlığı olarak kurulduktan sonra 24 Mart 1890'da Pire Belediyesi tarafından Osmanlı Devleti'ne verilen Pire Türk Şehitliği'ndeki mezarlara beyaz ve kırmızı karanfiller bırakıldı. Dışişleri Bakan Yardımcısı Ankara'da Türk mevkidaşıyla görüştü.
Ankara'da bir araya gelen Yunanistan Dışişleri Bakan Yardımcısı Konstantinos Fragogiannis ile Türk mevkidaşı Büyükelçi Burak Akçapar, pozitif gündem listesinde yer alan girişimcilik, turizm, enerji, ulaştırma ve telekomünikasyon, denizcilik, bilgi ve iletişim teknolojileri, eğitim alanlarında işbirliği ve geliştirme gibi 25 başlıkta kaydedilen ilerlemeler hakkında görüşmelerde bulundular. Görüşmelerin ardından bir sonraki üst düzey toplantıda imzalanabilecek ilgili anlaşmaların sonuçlandırılması için çerçeve oluşturulduğu bilgisi paylaşıldı.